Show T V'de her salı akşamı izleyicisiyle buluşan ve reyting rekorları kıran Kore dizisi Doktor Cha'nın uyarlaması olan Bahar dizisi ekranlara damga vurmaya devam ediyordu. Bu kez de Bahar dizisinden izleyenleri ve sevenleri ne yazık ki üzecek bir haber geldi. Bahar dizisinin on ikinci bölüm fragmanı yayınlanmazken on ikinci bölümünde bugün yani yedi Mayıs tarihine yetişemeyeceği için bölüm yayınlanmayacak ve Bahar yeni bölümü yayından kalkmış oluyor. Demet Evgar'ın harika oyunculuğu ve doğaçlama sahneleriyle de gündemden düşmeyen dizinin ne yazık ki yapım ekibinden de şöyle bir açıklama geldi. Bahar dizimiz yolculuğumuzda bize güç veren ve ilham veren izleyicilerimiz, bu akşam tekrar bölümümüzle yayındayız. Bu da Bahar'ın on ikinci bölümünün yayınlanmayacağının habercisi oldu. Hal böyle olunca da sosyal medyada isyan dalgaları yükselmeye başladı. Birçok Bahar dizisini delisiye seven insanlar benim gibi bu duruma birazcık tepki gösterdiler. Fakat Demet Evgar da bu durumu açıklayacak çok güzel bir video yayınladı. İşte o video da burada.
Ee, Bahar'ın sevgili seyircileri, sizin de biraz hayal kırıklığı içinde olduğunuzu anlıyorum yorumlarınızdan. İnanın biz de sizinle o hafta çektiğimiz bölümü paylaşmak için can atıyoruz. O hafta çok büyük heyecan duyuyoruz. En az sizin kadar. Ama çok uzun sürelerde yapılan diziler olduğu için Türkiye'de maalesef bütün diziler için geçerli tabii ki. Belirli bir e, kalitede yapmaya çalıştığında da böyle işte haftanın altı günü on beş saat, on altı saatlere varan zamanlarda çalışılıyor setlerde. E, ve bazen küçük aksaklıklar e, bir sonraki bölümün sizinle buluşmasını engelleyebiliyor. Çok önemli değil ama bir arkadaşımızın böyle küçük bir rahatsızlığı sonucu oyuncu arkadaşlarımızdan e, bir hafta rötarlı buluşacağız. İdare edin artık lütfen. Aslında diziler bu kadar uzun süre olmamış olsaydı zaten çok büyük bir bölümünü çekmiştik, size söyleyeyim. <laughs> Ay, çok da tatlı bir bölüm olmuştu. Yani şöyle çektiğimiz sahneleri düşünüyorum da. Ya gerçekten her hafta yorumlarınızı e, böyle o kadar büyük bir hevesle bekliyoruz. Böyle bir çocuk heyecanıyla çekiyoruz ki. Ne olur anlayışla karşılayın. Ee, yani böyle çok kötü bir şey yapmışız gibi yorumlar okuyunca e, böyle biraz şey oldum yani. Bir dakika. <laughs> Sevgiler, saygılar efendim. Ee, halimi toparlayacak halim yok, kusura bakmayın.